Oy nedir biliyor musun sen?
Senin kendi aklın fikrin yok mu?
Oy insanın kendi şeyidir, kendi yoludur mesela.
Sen milletin ağzına niye bakıyorsun?
Kendi karakteridir oy. Başkasına ait değildir.
Tamam şimdi biz Tayyip'e verdik, bu Tayyip bize ne yapar? Hiçbir şey yapamaz.
Bize ne yapıyor? Biz tabii öyle, bize ne yapıyor?
Ben ne yapıyorsun dayı?
Sen süründürüyor.
Niye süründürüyor?
Evet.
La bunu anlatmayın la.
Allah Allah ya.
La bunu anlatma.
İşte bu zihniyeti anlatamazsın.
Vallahi billahi. Ne
Bak
Sen,
anlatacağım ya?
geçen gün diyorum ki Uğur abi lafını bölüyorum.
şimdi ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bir dakika.
Geçen gün arabayla gidiyoruz karşıya.
Vallahi ya.
Radyodan haberleri dinleyerek diyor ki Tayyip Erdoğan bugünkü Kazakistan görüşmeleri oradan bilmem nereye falan.
Gidi geldi.
Ve bir sus ya. Ben de buna dedim ki göre yanında aklı başında bir adam var da ondan göre konuşurum.
Allah. Vallahi ya.
Dedim ki ya hele şu adama bak dedim. Adam bir dakika yerinde durmuyor. Bir Türkiye'de, bir Kazakistan'da, bir Rusya'da, bir Fransa'da adam ne yapacağını şaşırtmış, dolandırıyor.
Gel. Gel.
He, bu da böyle kaptırdı ki. Biz burada açlıktan ölüyoruz.
Geziyor. Hı.
O orada gezi.
Bak şimdi. Şimdi burada mevzu ben sana söyleyeyim.
Bu adamın yani döveceksen ya
Bu zihniyette bir şey anlatamazsın.
Ali
döveceksen
Ne olacak?
Ali Bey.
ya da susacaksan bununla tartışılmaz ya.
Burada bak burada senin o CHP, HDP oy veriyorsun ya. Sen mesela HDP'ye Kürt diye oy veriyorsun. Ama o adam Kürt değil. Kürtlerin bir numaralı düşmanı o adam.
Evet.
Ermeni o, Ermeni.
CHP'ye oy veriyorsun Kürtlere yakın diye. O adam da Kürt değil, Kürtlerin de dostu değil, düşmanı. Bir numaralı düşmanı.
Değil. Değil abi. Ermeni.
Çünkü o adam Ermeni. Öbür adam da Ermeni. Kanıtlanmış, ispatlanmış bunlar. Ermeni'den sana dost olur mu dayı?
La bugüne kadar Tayyip'in size verdiği hizmetin hangisini verdiler?
Bu Ermeniler kimleri kesti?
Ermeni, bu da Ermeni ya. Bu da Ermeni ya.
<laughs> Doğularda kimleri kesti bu Ermeniler? Hadi de ki Ermeniyim ben, işin içinden çık, o zaman anlarım.
Ya bu da Ermeni.
Başka türlü anlamam.
Bu değil ki ben Aleviyim. Alevi Alevi değilsin sen ya. Aleviler vatansever insanlar. Sen Ermenisin. Siz milletiniz Ermeni.
Alevi dediğin insan Müslümanlık altında olan bir insan, tamam mı? Müslümanlıktan hadi şöyle bu tartışılır. O ayrı mesele. Ama Ermeniyle ne alakası var Alevi'nin?
Yok işte bunlarıyla kandırıyorlar.
Müslümanla yine alakası var. Ermeniyle hiçbir alakası var mı?
Bunların
Hayır, iki tane oğlum var, iki tane de kızım var. Allah bağışlasın. Yollasan onların yanına. Niye yollamışsın? Niye yollamışsın da okullarda okutursan, bankalarda iş arıyorsan çocuğu? Niye yollamışsan, davana sahip çıkmışsın?
Ne?
PKK'lerin yanına?
Ne PKK'den
Sen PKK değilsen de onlara oy verirsen
yok.
Ben sana olacağı söyleyeyim mi? Bak bugün
sakın bir yerde Erzurumluyam deme.
az bak bak. Bugün sizin dediğiniz olsun, tamam mı? Hadi çoğunluk size geçsin. AK Parti kaybetsin. CHP her o birlik alsın. Olacağı ben sana söyleyeyim mi?
Türkiye karışır.
Anında kaos, milleti birbirine düşürecekler.
Türkiye karışır, Türkiye.
Anında, anında.
Mahvolur hep.
Türk, Kürt eskiden olan nasıl davalar vardı ya. Hepsini birbirine sokacaklar böyle, birbirine.
Ya zaten Tayyip tel aldı bile.
Kim güçlüyse.
Ya ülkeyi içeriden çökertip dışarıdan vuracaklar. Amaç bu. Ondan sonra Kürdistan altında İsrail'e toprak çıkacaklar. Kürdistan bölecekler goya Fırat'tan öbür tarafını. İsrail'e toprak çıkacaklar. Bunu da yaparken Kürtleri kullanacaklar. Bundan sonra hadi diyelim o yana geçti. Hepsi oldu. Kürdistan'ı verdiler buna. İlerleyen zamanda Kürtleri de iyi batacaklar oradan. Kürtler zaten şamar olan anasını satayım. Ama hepsi için konuşmuyorum bunu.
Ya Kürtler değil ki zaten kandırılan Kürtler değil ki.
Kürtler değil mevzu ha. Asıl mevzu da o da değil bak. Kürtler de değil yani.
Kürtler değil. Bunun gibi saflar.
Bugün Kürtlerin çoğunluğu Tayyip'i destekliyor.
Bak Kürt aslında bunlar bunu konuşurken Kürt diye konuşmamak lazım.
Aklı başında olanlar.
Kandırılmış Ermeni tohumları. Bunlarda Ermeni tohumu çok. Karışmış bunların arasına. Bunlar zannediyor onlar da Kürt.
Sınıra yakın bunlar.
Bu Ermeniler Erzurum'da katliamını biliyor musun sen? Lan binlerce adam öldürmüşler ya.
La bunlar bir şey bilmiyorlar.
Katletmişler. Soykırım yapmışlar. Soykırım Ermeniler hani soykırım yapmışlar.
Kandırıyorlar bunları sen.
Bilmiyor musun sen onu? Hayır onu bilmiyorum, bunu bilmiyorum, onu savunuyor. Neye göre savunuyor o zaman? Biz